Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Shadow Fight 2 oynayacağız. Ben böyle bir tane oyun bulmuştum. Onu oynayayım dedim. Baktım güzelmiş. Sevenler varmış. Birazcık azıcık yani 5-10 dakika falan oynadım. Yani daha iyi olsun diye. Bak burada şeyler falan varmış. Ama pahalı bunlar. Buradan böyle kılıç satın alabiliyorsun böyle şeyden. Buradan mesela şeyleri görebiliyorsun. Menüden de şu ben şuraya gidiyorum. Bazen bir antrenman falan yapıyoruz şuradan. Şöyle şöyle vuruyorsunuz mesela. Ya bu oyun çok güzel. Ya ben bayağı beğendim. Dur hatta şuradan savaşalım bir kez. Size onu da göstereyim. Kavga diyelim. Atari oyunu gibi aslında. Maymunla savaşıyoruz. <laughs> Bu ne lan? Gölgeyle maymun savaşıyor. Dünyanın en saçma şeyi. Oo, harita güzel ama. Başladık. Evet. Bunu yenersek çok mutlu olacağım derken ne yaptım ben? Oo, şu hareket çok güzel. Bak bir daha yaptım. Ve kazandık. Round 2'ye geçelim hemen. O hareketi bir daha deneyeceğim eğer olursa. Oo. Adam headshot yaptı lan. Ya biz de bir şeyler biliyoruz herhalde. Kafaya vuruş yapıyor adamın. Yes, kazandık. Güzeldi. Oyunun adı üstünde Shadow olduğu için galiba gölgelerle şeyler savaşıyor. Yani adamlar, biz gölgeyi seçtik galiba. İlerleye ilerleye yeni şeyler olacak galiba. Evet. Aa, bunlar ne? Menüye bas diyor. Şuraya gidecekmişiz. Bakalım neler varmış. Şuna basılı tutunca ne oluyor lan? Bütün hareketler şimdi azaltabilirsin. Bunlar ne olmuş? Ben anlamadım şimdi ne yapıyor? Gösterme. Bakalım. Otomatik olarak geri çekilebiliyor. Şimdi savaşacağız galiba.
Kavga diyelim. Oo, imkansızla savaşacağız galiba. Çok zor biriyle savaşacağız. Oha. Adam dev gibi. Yandık gibime geliyor. Ama bizim gölge de güzel. O da iyi karakter. Tuğlaymış adam. Belli zaten. Hadi canım. Çok iyi bir fight olacak. Ben en güçlüsüyüm, o en dayanıklısı gibi. O. Ama göründüğünden gibi güzel yani gözükmüyor. Hadi oy, harekete bak. Hayır ya, ilk şey savaş kaybettik. Fight başla. Hadi bakayım. Adam kafadan headshot attı. Oğlum canı gitmiyor ki. Adamın canı gitmiyor ki. Aa, bu sayılmaz ama ya. Adamın canı gitmiyor oğlum. Ama büyük benim bir saldırım vardı yumrukla. Onu niye yapamadım? Turnuvadan. Ben turnuvadan devam edeyim en iyisi. Bu ne oğlum? Adam kılıcı alıyor lan. Bu ne? Ha, bence güçsüzdür ya ama kılıcı var işte. Yener gibime geliyor birazcık da keskin. Yok lan. Yeneriz biz bunu. Bak canı hemen azaldı. Bizim gölge erkek galiba. Çok pis vurdu. Gölge dayanıklı gibime geliyor. Bunun hasarı çok kötü. Baksana öldü hemen. Dayanıklılığı da. Gölge kadın mı erkek mi belli değil ki zaten. Bir topuzu var. Aynen. Kadın galiba. Oğlum ne yaptın lan? Kaçma lan, gel buraya. Uy. Çok güzel çaktık. Adam da bize çaktı ama ya. Neyse vur vur vur. Çok güzel. <laughs> Adamın canı yok oldu. Adam öldü öldü. Yok ettik. Shadow Fight. Bu ne Shadow Fight ki? Sever misin? Hayır. Asla. Hı. Tamam. Tamam hadi başlayalım.
Bir de bununla bir kez savaşacağım. Yine bunu deneyeceğim. Kazanamayacağım 1 milyonda bir. Kazanacağım 1 milyonda bir. Kazanamayacağım 1 milyonda 1 milyon. Yani öyle. Adam dayanıklılığı çok fazla. O zaman çok hasar vermemiz lazım adama. Mesela bak geriye uçtum. Bununla bak böyle oo, fena hasar verdik ama kritik damage ne işe yarıyor? Yani ne oldu şu an? Baksana adamın canı azalmıyor ki. Oho. Headshot attı adam bize ya. Baksana. Öldü. Ama bak bak bak, küçücük küçücük gördünüz mü? Küçücük canı azalmış. Daha azalıyor ama birazcık bekleyeceğiz. Çok uzun sürüyor hasar alması. Aa, bak bak bak. Bak aldı bayağı. Aldı bayağı derken çok güzel kaçtık. Vur kardeşim. Çok güzel. Oğlum o vurmuş bizi. Ya ben hareket öğrenemedim bir ya. İkisini aynı anda basınca bir şey yapmıyor ki. Atari PS'deki gibi değil bu. Yok, biz turnuvadan devam edelim bence. Arkadaşlar siz bu oyunu beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani, tabii yani izlerken beğenirsiniz tabii. Bir de isterseniz bu oyunu yükleyebilirsiniz. Açıklamanın altına koyarım ben size oyun ismini. Bu kolay, bu kolay. Yok değil. Bu hiç kolay değil hoca. Tuğla gibi kolay değil ama bak bak çok iyi. Uy, kafasına gömdük. Bir daha. Bir daha oy. Çok kötü. Adamı... Aa! Headshot attı ya adam yine ya. Şu headshotlar nasıl bir şey? Neyse kazandık tamam. Bizim de bir hareketimiz var. Hep onu yapıyoruz kazandığımızda. Uçtuk adama. Fena çaktık. Bir daha. Üçlü combo yaptık. Hayır. Çok güzel. Demeyelim. Ama hangisi bizdik unutuyorum ki. Öldük. Al işte. Adam beni öldürüyormuş. Ben kazanıyorum zaten hadi diyorum hala. Son round. Bunu yenmem lazım. Oy. Fena çaktık. Bir daha fena çaktı adam bizi. Yok, biz ona çakmışız.
Critical damage vuralım hemen şuradan. Critical damage. Hadi lan. Çok güzel vurduk. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Çok güzel oldu. Fena yapıştırıyoruz ve kazandık. Genel hareketimizi yaptık kılıçlarla. Zor indirmek. Hemen. Tamam diyelim. Bir kere daha savaşıp videoyu bitireceğim. Sonra da bir kere daha savaşalım, sonra videoyu bitireceğim. Bu arada kanalımdaki videoları çok beğeniyorsunuz biliyorum. Her günde değil yani. Günde iki kez çekiyorum. Günde iki kez çekmek istiyorum. Bazen videonun yarısına kadar geliyorsunuz. Yani videoyu tamamen izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bildirimleri açıp yorum yapmıyorsunuz. Bunları yapın yani. İzliyorsunuz, beğeniyorsunuz ama bunları yapmıyorsunuz. Iron da iyi adammış aslında ha. Yok eder bize. Ama biz... Oğlum o nasıl atlayış şekli? Adam üstüme ya kaplan gibi zıpladı. Black Panther gibi. Oğlum bu ne? Ama yeniyoruz. Iron Man misin kardeş? Çok güzel. Uy. Fena çaktı. Bir daha vurduk. Hadi lan. O yes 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 yes. İlk round bu kadar zor geçeceğini hiç düşünmemiştim. Kolay ya. Easy. Demeyelim. Demeyelim öyle. Ölüyoruz oğlum. Lan vur. Son nokta ha. Bir kere vuracağım, bitecek zaten adam. Hemen şu roundda bitsin. Kazanalım. Bir de adamın şeyi de yok he. Yumruklarla beni yere saracak adam. Baksana. Oy, benim gerçek kendi hareketimi yapamazsınız. O benim hareketim diyecektim ki. Kapana sıkıştırdı beni. Ah, yaptım ben o hareketi bir daha. Ne işe yaradı ki oğlum? Ya. Hadi lan. Lan hadi. Hadi. Hemen. Hemen bir daha vuralım. Bu round'u kazanmak istiyorum. Bayağı bir hasar verdik ona. O da bize verdi bayağı. Combo biz mi yapmışız? Aa. Yenilebiliriz arkadaşlar.
Galiba yenileceğiz gibime geliyor. Hayır ya, yenildik. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bir de bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Görüşürüz. Ve bye.